bu kuklaların kukla olmadığı besbelli. Ne söyledilerse tıpı tıpına gerçek besbelli. Altın saçlarını yana atışı yok mu Lili'nin? Lili'nin yağdan kıl çekercesine inanışı. Lili'nin yağdan kıl çekercesine yaşayışı yok mu? Kuklalar titremesin ne yapsın? Adam konuşmasını bilmezse ne yapsın? Kuklaların kukla olmadığı beş belli. Lili'nin çekip gideceği beş belli. Lili'nin dönüp geleceği beş belli. Ekmek hava kılın olmuş. Hak kabarıt tüparenin. Sen herhangi bir ekmek yiyeceksin işte Lili. Ekmek ne kadar Allah'ınsa Lili de o kadar Allah'ın Lili. Yüzün Ruhum kadar aydınlık gelili. Gönlün soğuk sular, güzel aynalar gibi yelili. Anladın ya, kutunun içinden çıkan mendil. Olamaz Üsküdar'dan geçirirken bulduğun mendil. Bizi bırakıp nereye gidiyorsun Leli? Demek bizi bırakıp gidiyorsun Leli. Sen daima güzeller güzelini bulursun Leli. Sen istesen de taş yürekli olamazsın sen daima güzeller güzel olursun Lili. Demek gideceksin, arkana dönüp bakmayacaksın. Hangi kuş, hangi şafak dölecek görmeyeceksin. Öyleyse al bu kürkü, bu veda kürkünü Lili. Tüyleri şiirler olan bu mahcup kürkü. Sen daima sultanlar sultanı olursun Lili. Demek sen gidiyorsun Lili. Bizi öpmeden mi gideceksin Lili? Lili'nin güneşin altında duruşu yok mu? Perdeleri sıyırıp Çirkin adamı burnundan yakalayışı yok mu? Eline bavulunu alışı Yollara koyuluşu yok mu? Çirkin adamın Güzel adam oluşu yok mu? Yaklaşıp Onu saçlarından yakalayışı Uzaklaşıp yollarda Yol oluşu yok mu? Lili'nin bir tavşan gibi koşuşu keklik gibi dönüp bakışı ve yıldırım gibi koşuşu yok mu? Adam da tam o zaman kapıdan çıkmadı dışarı. Lili'nin adamın boynuna çocukça ve çılgınca atılışı yok mu? Ben konuşmasını bilmem Lili.